Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Soykırım önergesi Kanada Senatosu'nda reddedildi. Kanada'da Temsilciler Meclisi'nde Çin'in Uygurlara uyguladığı baskıyı soykırım olarak öneren yasa tasarısı yirmi dokuz lehte otuz üç red ve on üç çekimser oyla reddedildi. Deutsche Welle haberine göre Kanada Senatosu'nun yirmi dokuz Haziran'da Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikalarını soykırım olarak nitelendirmek için oylama yaptığı bildirildi. Bilgilere göre Çin kökenli Kanada vatandaşı Senatör Hu Yuanbao yasa tasarısı üzerinde yapılan bir tartışmada Kanada'nın yerli halklara zulmedilmesi konusunda korkunç bir geçmişi olduğunu ve bu nedenle Kanada'nın Çin'in insan hakları sicilini eleştirmekten kaçınmasının daha doğru olduğunu söyleyerek meclis üyelerine karşı oy kullandığı belirtiliyor. Ayrıca Çinli senatör Doğu Türkistan konusunda diğer meclis üyelerini de teklife karşı oy kullanmaya teşvik ederken Kanada'yı Çin'in Uygurlara yönelik muamelesini çözmenin başka bir yolu olarak Çin'le müzakere etmeye çağırdı. Teklifin reddedilmesinin ardından teklif yapan Senatör Leo Housakos Twitter hesabından paylaşımda bulunarak durum hayal kırıklığı yaratıyor ama şaşırtıcı değil. Diktatör Çinliler insanlığa karşı vahşice soykırım işliyor. Ancak Çin bunun için cezalandırılmadı. Çin kibriyle insanların hayatlarını ve insan haklarını görmezden geliyor. Bu durumların kontrolsüz kalmasına ve üstü örtülü kalmasına asla izin vermemeliyiz açıklamasını yaptı. Kanada Başbakanı Justin Trudeau ve hükümeti şimdiye kadar Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı eylemlerini soykırım olarak adlandırma konusunda hep mesafeli davranıyordu ve bu kapsamda bağımsız bir soruşturma yoluyla daha fazla kanıt elde edilmesi gerektiğini savunuyordu. Tasarının reddedilmesinden hemen sonra Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin basın açıklamasında bulunarak Kanada Senatosu'nda Uygur soykırım önerisinin reddedilmesi Çin karşıtı güçlerin ortaya koyduğu komplonun işe yaramadığını gösteriyor. Soykırım iddiaları başarısızlıkla sonuçlanacak şeklinde konuşma yaptı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik zulüm politikaları A B D, Hollanda, Kanada, Litvanya, İngiltere, Almanya, Çek ve Belçika parlamentosu tarafından insanlığa karşı suç soykırım olarak kabul edildi. Ve daha pek çok ülke Çin'in eylemlerinden ciddi bir şekilde rahatsız olduğunu belirtiyor. Hemen bütün uluslararası kuruluşun gündeminde olan soykırım hala bazı ülkeler tarafından görmezden geliniyor.
Ayrıca Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, G yedi ve NATO üye ülkeleri Çin hakkında ciddi endişe taşıdığını ifade ederken, Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kampındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair verileri gizliyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında iki milyondan fazla Uygur Türk'ü rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise sekiz milyon insanın iki bin on altıdan beri dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Kampta şehit edilenlerin sayısı artıyor. Çin Komünist Partisi'nin keyfi tutuklama politikası iki bin on altıda başladığından beri Doğu Türkistan'da milyonlarca insan gözaltına alındı ve hapishanelerde, toplama kamplarında akla hayale gelmedik işkenceler uygulanarak birçok insanın ölmesine sebebiyet verdi. Geride çok sayıda kadın, öksüz çocuk ve yaşlılar dışında sayısız parçalanmış aileler bıraktı. Ceza kampında mahkumlara ağır işkence uygulayarak şehit eden Çinli işgalciler dışarıdaki kadın ve kızların iffet namuslarını ayaklar altına alıyor. Çin'in eğlence için tasarladığı sosyal paylaşım sitelerinde Doğu Türkistan'daki Nazivarı toplama kamplarında işkence sonucu öldürülen insanların akrabaları şehit edilen ailesi hakkında sessizce ifade verdiği görüntülere rastlandı. Çin kaynaklı sosyal medyaya yansıyan video görüntülerinde Uygur Türklerinin şehit ailesinin fotoğraflarını paylaşarak üzerinde zoraki kaybolma ve ölüm tarihi özlemini ifade eden emojiler ve yazılarla videolar yapıp paylaştığı görüldü. Çin Komünist Partisi şu anda Doğu Türkistan'daki milyonlarca Uygur'u hiçbir neden yokken hapishanelerde ve toplama kamplarında hayal edilemeyecek şekilde işkenceler ediyor. Üstelik uluslararası toplumu bunun bir toplama kampı değil, eğitim okulu olduğuna ve bu okullarda mesleki beceriler öğrenen kursiyerlerin yüzde doksanının serbest bırakıldığına inandırmak için sahte propagandalarını yoğunlaştırdı. Uygur Mahkemesi'nde ifade veren tanıkların beyanları ve bu gibi video kayıtları ilgili uluslararası raporlar Çin'in her zaman yalan söylediğini vurgularken ceza kamplarının aslında işkence ve ölüm kampları olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Uygurlara yönelik Çin baskısı otuz ülkeye sıçradı. Axios Sosyete ve Uygur İnsan Hakları Projesi tarafından hazırlanan yeni bir rapor, Pekin'in Uygurlara yurt dışında baskı uygulama faaliyetlerinin neredeyse otuz ülkeye yayıldığını ortaya koyuyor. Rapora göre bunun nedenleri arasında hükümetlerin Pekin'in gücünden ve etkisinden korkuyor olması yer alıyor. Kaçacak yer kalmadı. Çin'in Uygurlara uluslararası baskısı adlı rapor, Çin'in Doğu Türkistanlılara yönelik sınır ötesi susturma yöntemlerini inceliyor. Rapora göre dünya genelinde en az yirmi sekiz ülke Uygurların taciz edilmesinde ve sindirilmesinde Çin'le işbirliği yapıyor. Bunlar arasında en baskın olanlar ise Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkeleri. Axios Sosyete Araştırma Başkanı'nın açıklamalarına göre Pekin yurt dışında yaşayan Uygurlara karşı casusluk, bilgisayar korsanlığı ve Interpol aracılığıyla kırmızı bülten yayınlatmakta dahil olmak üzere çeşitli yöntemler kullanıyor. iki bin on yediden bu yana Çin'in yurt dışındaki muhalifleri susturmak için kullandığı en yaygın yöntemlerden biri kişileri Çin'de yaşayan akrabalarını gözaltına almakla tehdit etmek. Bazı durumlarda Uygur aktivistleri güvenilirliğine gölge düşürmek için hükümetin karalama kampanyası kapsamında bu kişilerin yakın aile üyelerine zorla yalan beyanlar yaptırılıyor. Bilgilere göre Washington'daki Çin Büyükelçiliği Amerika'nın Sesi V V O'nun raporla ilgili yorum talebine henüz yanıt vermedi. Fransa'dan dört Çinli markaya Uygur soruşturması. Fransa'da Çin'de zorla çalıştırılan Uygur işgücünden yararlanarak insanlığa karşı işlenen cinayetleri gizlemekle suçlanan dört tekstil devi hakkında soruşturma başlatıldı. Mediapart'ın haberine göre Nisan ayında Yolsuzlukla Mücadele Derneği Şarp'a, Etikette Etik Kolektifi, Avrupa Uygur Enstitüsü ve Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılan bir Uygur tarafından yapılan suç duyurusunu kabul eden Ulusal Terörle Mücadele Savcılığı'nın İnsanlığa Karşı Suçlar Birimi Çinli dört tekstil devi hakkında soruşturma başlattı. Savcılık, İspanyol Inditex, Japon Uniqlo, Fransız ve Amerikan firmalarına Doğu Türkistan'daki kamplarda tutulan ve zorla çalıştırılan Uygurların işgücünden yararlanarak insanlığa karşı suçları gizledikleri gerekçesiyle soruşturma açtı. Suç duyurusunda bu büyük şirketlerin taşeron firmalarının iyi uygulamalarını izlemek amacıyla etnik komite kurumlarına rağmen Uygurların zorla çalıştırıldığı fabrikalarda üretilen ürünleri pazarlayarak bundan kar elde ettiği bildirildi. Bilgilere göre Fransız yargısı ilk defa Doğu Türkistan'daki kamplarda zorla tutulan milyonlarca Uygurlarla ilişkin bir davayı ele alıyor.
Çin'in son yıllarda Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerinin kimlik ve kültürlerine yönelik hak ihlalleri uluslararası kamuoyu tarafından sert dille eleştiriliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyunun ise yeniden eğitim kampları diye tanımladığı yerlerde iki bin on altı yılından bu yana yaklaşık sekiz milyon insan dönüşümlü olarak zorla tutuluyor. Pekin yönetimi Doğu Türkistan'da kaç kamp bulunduğuna, buralarda kaç kişinin olduğuna ve söz konusu kişilerin ne kadarının sosyal hayata döndüğüne ilişkin bilgi vermiyor. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelenmeye açılması çağrısını yenilerken Çin şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı. Çin makamları Birleşmiş Milletler'in doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini ise sürekli olarak geri çeviriyor.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.